Herkese merhabalar. JavaScript derslerinin ilk videosuna hoş geldiniz. Bu derste işleyeceğimiz konu javascript nedir? JavaScript nerelerde kullanılır? Bunun gibi başlıkları inceleyeceğiz. Bir slide hazırladım. Şimdi başlayalım. Şimdi ilk konumuz javascript nedir? Şimdi javascript web sayfalarına etkileşim kazandıran bir programlama dilidir. Butonlara tıklama, form kontrolü, animasyon, veri çekme gibi dinamik işlemleri yapmamızı sağlar. Şimdi hatırlarsanız örneği hatırlayalım. HTML ile bir insan vücudundan örneklendireceğim. Şimdi HTML ile insan vücudunun iskeletini oluşturuyorduk. Daha sonra CSS ile derimizi, gözümüzü, kulaklarımızı ayarlıyorduk. Yani görsel olarak projemizi güzelleştiriyorduk. En sonunda da javascript ile birlikte projemizin beynini, elimizi kolumuzu hareket ettirmemizi, yani alabileceğimiz aksiyonları ve dinamik işlemlerimizi biz javascript ile ayarlıyoruz. JavaScript de tarayıcıda çalışıyor. HTML ile CSS ile birlikte modern web'in temel yapı taşlarından bir tanesini oluşturuyor diyebiliriz. Devam edelim. Şimdi javascript ne işe yarar? Bu konudan zaten örneklendirme üzerinden bahsetmiştim ancak web sayfalarını etkileşimli hale getiriyor javascript. Kullanıcının eylemlerine tıklama, yazma, kaydırma, form kontrolleri gibi tepkiler verebiliyor. Web sayfasındaki içeriği dinamik olarak güncelliyor. Formları kontrol ediyor. Eksik ya da hatalı girişleri tespit ediyor. Dış kaynaklardan API, yani şu an bu konu hakkında çok bilgi sahibi olmayabilirsiniz. Veri alıp sayfada gösterebiliyor. Menü, galeri, pop-up gibi etkileşimli bileşenleri yönetiyor. Web uygulamalarının mantıksal tarafını oluşturuyor. Bu yüzden insan vücudundan örnek verirken beyinden bahsettim JavaScript için. Mobil ve masaüstü uygulamalar geliştirirken de kullanılabiliyor. Yani JavaScript çok geniş bir alan. Bu konuda çok fazla kaynak var. Ve çok fazla alana hitap edebiliyor. Çünkü çok büyük, neredeyse sonsuz diyebileceğimiz bir dil oluyor kendisi. Şimdi JavaScript'i nerelerde kullanıyoruz? Frontend geliştirmede, yani bizim web arayüzleri geliştirmemizde ve ön tarafı geliştirmemizde JavaScript bize çok fazla yardımcı oluyor. React ve Angular gibi kütüphaneleri mevcut. Backend geliştirme kısmında Node.js, Express.js vesaire gibi bir sürü kütüphanesi mevcut. Mobil uygulamalar yapabiliyoruz React Native ile. Masaüstü uygulamaları geliştirebiliyoruz Electron ile. Oyun geliştirme ve IoT uygulamaları, aynı zamanda chatbotlar ve etkileşimli sistemlerde de JavaScript'i görmek mümkün. Aynı zamanda dünya devi çoğu marka JavaScript'i etkin bir şekilde kullanıyor. Örneğin Google, Netflix, LinkedIn, bunlar JavaScript'i aktif şekilde kullanan büyük firmalar. Şimdi neden JavaScript öğrenmeliyiz konusuna gelecek olursak. Şimdi modern web geliştirmenin temeli olduğu için bizim için JavaScript çok önemli bir yere sahip. Büyük ve aktif bir topluluğa sahip. Az önce bahsetmiştim. Yani aklımıza bir şey takıldığı zaman ya da yeni güncellemeleri takip etme konusunda JavaScript'te çok kolay bir yol izleyebiliyoruz. Çünkü çok fazla kişi kullanıyor. Öğrenmesi bir nebze kolay.
diğer dillere göre. Freelance ve kurumsal iş imkanları sunuyor bize. Yani freelance olarak JavaScript ile çok güzel projeler, çok aktif işler yapabiliyoruz. Aynı dille hem frontend hem de backend geliştirebiliyoruz. Yani JavaScript bize full stack development imkanı çok rahat bir şekilde sunuyor. Bu yüzden JavaScript çok önemli bir dil. Şimdi bu seride neler öğreneceğiz konusuna gelecek olursak temel konularımız işte değişkenler, veri tipleri, operatörler, fonksiyonlar, onun dışında array'ler, ya her zamanki dillerde bildiğimiz şeyler burada da mevcut. DOM manipülasyonu öğreneceğiz. API kullanımı ve veri çekme işlemlerine bakacağız. Aynı zamanda da birçok uygulamalı projemiz bu eğitim serisi içerisinde olacak. Örneğin to-do list, hava durumu uygulaması, hesap makinesi, quiz ve form doğrulama gibi mini projeleri de burada görmüş olacağız. Şimdi JavaScript'te genel olarak bir giriş yapmış olduk. JavaScript'in ne olduğunu, nerelerde kullanıldığını ve aynı zamanda ne kadar bir alana sahip olduğunu öğrenmeye çalıştık. Umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Video işinize yaradıysa beğenmeyi, yeni videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Yorumlara JavaScript ile ilgili sorularınızı ve bilgilerinizi paylaşabilirsiniz. Zil simgesine tıklarsanız da yeni videoları kaçırmamış olursunuz. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.